Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri. Uzun yılların uzun hikayelerini anlatmakla bitmez elbet. Aşk yolculuğunda pek çok talebesiyle beraber hizmeti kendisine yol gören Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını her şeyden önde görmektedir. Bunları önden bilmektedir. Kardeşlik ikliminin bütün dünyada yayılması amacıyla ve bir hakikatin hikmetiyle irşada vazifelendirildiğinden beri, ta çocukluğundan beri böyledir.
İlk defa babamı getirdiğimde benim Suriye mevzum ortaya çıktı. Babama dedi ki Seydim seni, senin oğlunu Suriye'ye yollayacağım. Arapça öğrenmesi için. Ee, işte dinini öğrensin, Kur'an, hadis bunları öğrensin diye. Tabii bir anda şaşırdım ben, daha hani o zamana kadar böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Ee, sonra bana şey dedi. Eğer istersen Suriye'ye gidersin, Arapça öğrenirsin. Seydim sohbet devam ederken başka şeyler söylemeye başladı. O esnada ben de içimden hani düşünüyorum ya, hani Suriye e, yani gideyim, öğreneyim, annem, babam nasıl yaparım, daha on, on altı on yedi yaşındayım. Hani nasıl olur bu işler falan. Bir anda bilmiyorum. Hani o sırada da Seydim beni gözetliyormuş. Onun da farkında değilim. Yakın bir yerde oturuyorum. Durdum. Niyet ettim. Yani dedim ya Rabbi ben bunu yapmak istiyorum. Niyet ettim. Attım bütün her şeyi. Tamam dedim, inşallah ben bunu yapacağım. Ama daha Seyyidim'le şey yapmadım. Söylemedim. Sonra Seydim bana baktı. Güldü, dedi ki tamam dedi, oldu dedi.
Zaten bütün yarımlar onunla beraber tamam oldu. Anne tarafından Hazreti Pir Abdülkadir el-Geylani Hazretleri'nin soyundan olan Seyyid Muhammed Ruhi, çocuk yaşlardan itibaren Hazreti Pir'e duyduğu derin muhabbet ile manevi yolculuğunu erken yaşlarında tamamlayarak genç yaşında Cenab-ı Hakk'ın irşad eri olarak görevlerine başladılar. Görevleri boyunca yaşadığı bölgenin hem uleması hem yaşayanların ilgi, alaka ve muhabbetleriyle payidar oldular. Bu daire-i hakikatte kimin elini tuttularsa hep beraber oldular.
Aynı gün Seydim e, beni bırakmadı. Dedi beraber İnegöl'e gideceğiz. Seydim işte mesai var, ev var dedi. <laughs> Onlar kalsın dedi. Biz arabaya bindik beraber aynı gün. Hasan amca da vardı. Hasan amca öne oturdu. Biz Seydim'le arkaya oturduk. Seydim elimi tuttu. yüz yirmi beş kilometre İnegöl'e kadar beraber gittik.
Süreç öyle başladı, bir daha da bırakmadı elhamdülillah.
Ehli beyti tutan eller, ehli beyt ile kelime-i tevhidin ipine tutunan eller. La ilahe illallah sözünün bütün alemlerdeki hakikati böylelikle yerini bulmaktadır. Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri bu hakikati dedelerinden Hazreti Adem'den ve Hazreti İbrahim Efendimiz'den ta Resul-i Kibriya Efendimiz'e kadar bu daire-i hakikatte beyan olunduğu şekliyle ifade eder, yaşar. Yaşayanlar Ehl-i Beyt'in gemisine biner.
Seyidimizin ilk hacca gittiği zaman bir rüya görüyor İnegöl'de olduğu dönemde orada. E, rüyasında İbrahim Aleyhisselam bir elmayı ortadan ikiye bölüyor ve yarısını ona veriyor. Buyur Seyit diyor, bu elmanın yarısı senin, diğer yarısı da diyor diğer hacıların. E, benim de imkanım da yoktu, aklımda da yoktu. Ama diyor Allah imkan verdi. Ben diyor o sene ha, bu rüyanın manasını sordum e, birisine. Dediler ki sen büyük bir şey almışsın. Kabe'nin e, mühendisinden davet almışsın. İbrahim Aleyhisselam seni hacca davet etmiş. E, imkan oldu diyor, hacca gittik. E, hacda Kabe'nin örtüsüne sarılıp yetmiş bin meleğin amin dediği yerde üç şey istedim diyor Rabbimden. Bir, Gavs-ı Geylani yolundan hizmet etmek. O dönemde kendisi tabiatı, ruhu Geylani ama e, zahiri olarak o şey gerçekleşmemiş. İki, ilmi ledun istedim diyor. Üç, kelime-i tevhidi dünyanın her tarafına yaymak için maddi manevi ne lazımsa hepsini istedim diyor. Hepsini ver ya Rabbi dedim diyor.
Yetmiş bin meleğin dualara amin dediği yerde, Rahman ve Rahim olan Hazreti Allah'ın ismi şerifinin tecellisiyle, Hazreti Resul-i Kibriya'nın duası, Hazreti Ali'nin ilmi, Hazreti Pir Abdülkadir el-Ceylani Hazretlerinin medediyle fütuhatların kapısı açılmaya başlar. Seyyid Muhammed Ruhi Hazretlerine Bağdat dergahından, Hazreti Resul'ün dergahından, Cenab-ı Hakk'ın izzetinden ikramlar başlayıverir.
Bağdat'tan sonra Seyyidim'de büyük bir değişiklik olduğu kanaatindeyim ben, kendi kanaatim. Bağdat ziyaretimizden sonra ki Seyyidim tam kırk yaşına gelmişti. kırk yaşında bir esrar olduğunu ben orada tahmin ediyorum. Yani kırk yaşta bir hikmet var, hikmet olduğunu. E, Seyyidim on altı Şubat doğumlu.
Seyyidim on altı Şubat doğumlu. Biz bir Mart'ta, yani Seyyidim tam kırk yaşında doldurduğu anda biz bir Mart'ta Bağdat'taydık.
Ümmeti Muhammed'in ve bütün dünyanın en debdebeli devrine girdiği o dönemde Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri Hazreti Pir Abdülkadir Geylani'den ve Resul-i Kibriya'dan almış olduğu feyz ve bereket ile Hazreti Ali Efendimizin yolunda fütuhatlarını beyan etmeye başlar. Bu daire-i hakikat başta tam olarak anlaşılmasa da bilinen bir gerçek, değişen dünya düzenine karşı fütuhatların birer ihtiyaç olduğudur. Fütuhat, bir devrin kapanıp bir devrin açılmasında Ümmet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın harcıdır. Cenab-ı Hakk'ın nasip eylediği fütuhat kapıları gerek madden ve gerek manen tarih boyunca birbirini kovalamıştır. Tarihteki büyük değişimler zamanın ihtiyaçlarına göre manevi önderlerin mihmandarlığında beyan edilmiş ilmi hikmetlerle başlamıştır. Fütuhatları normal kitaplardan ayıran ana unsur bu bilgilerin doğal olarak daha önce hiç duyulmamış ve hatta akıl üstü olmasıdır. Akıl nefse tabi ise zamanın gerisinde kalır. Zamanın ötesine geçebilen sözlerin akışı ise hikmet pınarlarından akıp gelmekte olup her devirde ilahi feyz ve bereketi gönüllerle buluşturmaktır. Cenab-ı Hakk'ın izni inayeti, Resulullah'ın himmeti, Hazreti Ali Efendimizin ilmi ve Hazreti Pir Abdülkadir el-Ceylani'nin mededi ile inkişaf eden bu haller gönülden dile ve oradan da kağıda akmaktadır. Her devrin değişiminde insanlığı müstakim olan yoldan haberdar etmekle sorumlu olan zatlar bu fütuhatları beyan etmekle sorumlu görevlidirler. Her fütuhat yeni bir başlangıç olduğu gibi Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve Sünnet-i Resulullah'ın esaslarına göre takdim edilmiş manevi bir kütüphaneden alınan büyük ilimlerdir.
on iki sene kadar önceydi. Belki iki bin üç, iki bin dört filan. E, Şirinevler'de Seyyidimle beraber yürüyorduk. E, bu bankaların olduğu, E beşin kenarında, minibüs duraklarının olduğu yerde. O günlerde çok hal oluyordu Seyyidim'de. Yani konuşmuyordu, kıbleye karşı oturamıyordu. Çok değişik halleri oluyordu. Ateş basıyordu kıbleye karşı oturduğu zaman. E, o gün yürürken e, sükût halinde geziyoruz e, Şirinevler'de. Bir yerde durduk ve o konuşmaya başladı. Dedi ki e, bir gün bize emir gelecek.
Yaz emri gelecek ve bizden bir kitap çıkacak. Bir kitap yazacağız. Böyle bir kitap yeryüzünde şimdiye kadar yazılmadı diye söyledi. Şimdi o gün itibarıyla Seyidimizi Allah nasip etti, intisap ettik ve bir sürü hallerini gördük. Ee, bilgi ve muhabbet elhamdülillah vardı. Ee, o ne derse bizim için şeksiz şüphesiz kabul edeceğimiz şeylerdi. Ama böyle bir kitap yeryüzünde yazılmadı diye bir ifade olunca ben onu merak ediyordum yani. Böyle bir şey olacak eyvallah inanıyorum da nasıl olacak? Şimdi Fütuhat-ı Muhammed Ruhi ortaya çıkınca o sözün manası, büyüklüğü daha da ortaya çıktı.
Yıkık harabeler, dünyanın dört bir tarafında yaşanan keşmekeş. Bütün bunlara nazaran gönülleri tamir etmeyi kendisine görev edinmiş olan bir zatın gönlünün genişliğidir esas olan. Tarih boyunca onunla beraber olan herkes, küçüğünden büyüğüne kadar onun ne kadar geniş bir gönle sahip olduğuna şahit olmuştur. Elbette ki bu şehadet fütuhatlarda da yer edinmektedir.
Çok garip geliyor. O da garip geliyor. Bir de çok insan görüyorsun mesela. Arkasından konuşmuş, şey yapmış, ortaya çıkmış veyahut da onu kandırmış, borç istemiş, getirmemiş. Ama Seydim, Seydim'e gelince, isteyince yine vermiş. Yani adamı hiç bozmadan, hiç rencide etmeden, hiçbir şey demeden. Yani bunlara çok şahit oldum.
İlim şehadettir, ilim haldir. Ne kadar kitaplar yazılsa da esas olan bunları yaşayarak ve yaşatarak öğretmektir.
Seyidimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği bir torunu. Ee, bir gün kaldırımda yürüyordum Şirinevler'de. O zaman finans sektöründe çalışıyorum. Takım elbise üzerinde. Ee, çok fazla tanıdığım yok ama bazı müşterilerim falan var e, etrafta. Seyidime intisap etmişim birkaç ay olmuş daha o dönemde. Arkadan birisi gözlerimi kapattı yolda giderken. Ses vermiyor. Ben şaşırdım yani. E, sürpriz oldu benim için. Ondan sonra ellerini açtı. Selamun aleyküm dedi. Seyidim. Yolda böyle bir şaka yaptı bana. Ardından da ekledi. Dedi ki, Efendimiz dedi böyle yapardı sahabesine.
Efendimizin sahabe-i kiram'a öğrettiği gibi, senin bizlere emrettiğin gibi, şu harabe diyarda bir bahar, bir tohum olmak gibi, aynen sizin söylediğiniz gibi.
Şol sakini harabeyem, yar bendedir, saray benem. Hep uşşaka meyhaneyem, bu ateşten yanan gelsin. İçen gelsin şöyle beri, var bu meyhanede yeri. Feda eder malun seri, bu ateşten yanan gelsin. Yar cemali meyimizdir, yanan gönül yerimizdir. Sükran olan serimizdir, bu ateşten yanan gelsin. Kimi hayali Leyla'da, kimi vuslat-ı Mevla'da. Herkes mahi şu deryada, bu ateşten yanan gelsin. Hoştur ruhi bu meyhane, yürü aşka salikane, yanar çırada pervane, bu ateşten yanan gelsin.